Bill Gates'in yeni kitabı Bir İklim Felaketinden Nasıl Kaçınılır? Sahip olduğumuz çözümler ve ihtiyacımız olan buluşlar kitabı iklim değişikliği ile mücadele konusuna değiniyor. Milyarder Bill Gates yine kendi uzmanlık alanı olmayan bir alana yöneldi ve maalesef başrolde. Dünya Ekonomik Forumu küresel gıda, enerji ve su geleceğini sıkıntılı zamanların beklediğini söylüyor. Covid ve aşıda olduğu gibi iklim değişikliğiyle mücadelede de Bill Gates ve Dünya Ekonomik Forumu el ele çalışıyor. Önceki enerji geçişleri, örneğin kömürden petrole geçiş yıllarca sürdü. Ancak küresel ekonominin karbondan arındırılmasına yönelik acil ihtiyaç göz önüne alındığında doğal olmayan bir şekilde hızlı bir geçişi zorlamalıyız diyor Bill Gates. Gezegeni kurtarmaya gönüllü olan Dünya Ekonomik Forumu ve Bill Gates bir iklim felaketinden nasıl kaçınılır sorusunu bize soruyorlar. Kendileri büyük bir ihtimalle Covid'de olduğu gibi gerekli simülasyonları yapmışlardır. Planı hayata geçirmek için günün gelmesini bekliyorlar. Dünya Ekonomik Forumu ve ona bağlı olan önde gelen isimler bir gıda krizinin kapıda olduğunu söylüyorlar. Hatta Dünya Ekonomik Forumu web sitesinde dünya eşi görülmemiş bir açlık kriziyle karşı karşıya diye açık açık bunu yazıyor. Önce Dünya Ekonomik Forumu'ndan Sarah Menker, 2017 yılında TED konferansında 10 yıl içinde bir kıtlığın olabileceğini dile getirdi. Sonra Mariana Mazzucato geçtiğimiz yıl Time'a yazdığı Great Reset makalesinde 2022 yazında iklim çöküşünün olduğundan ve Orta Batı ABD'de dünya tahıl üretiminin 6'da 1'inin etkilendiğinden bahsediyordu. Şimdi de Bill Gates bir iklim felaketinden nasıl kaçınılır adıyla bir kitap yayınlıyor. Büyük buhrandan daha büyük bir ekonomik krizin yaklaştığını düşünüyorum. Gerek ekonomik, gerek doğal afetler, gerekse yapay afetler dolayısıyla 2022'de dünyada kıtlık olabilir. Plan bu. Bill Gates 10 yıldır tarım alanında çalışmalar yapıyor. Sensörler, dronlar, nesnelerin interneti ve yapay zeka teknolojileriyle tarımsal yeni bir devrim üzerinde çalışıyor. 2012 yılında Dünya Ekonomik Forumu'nda tarımla ilgili konuşma yaptı. Bill Gates, dünyadaki açlık için savunduğu yüksek teknolojili çözümlerin çevre için çok pahalı veya kötü olduğu yönündeki eleştirilere kısa bir yanıt veriyor. Ülkeler modern tohum teknolojisini ve genetik modifikasyonu kucaklayabilir. Yoksa vatandaşları açlıktan ölecek demişti. Bugün ise devasa tarım arazileri alıyor ve bir iklim felaketinden nasıl kaçınılır adıyla bir kitap yazıyor. Dünya Ekonomik Forumu'nun vizyonu olan Great Reset, yani büyük sıfırlamayla enerjiden gıdaya, ekonomiden sağlığa, her şeyin değiştiği bir dünya için atılan adımların kilometre taşları bu hamleler.
Covid birinci adımdı. İkinci adım iklim olacak. Üçüncü adım ya savaş ya da tekrar bir salgın olacak. 2030'a giden yolda planlar teker teker uygulanmaya koyulacak. Yeni dünya düzeninin çeyreği 2025'e kadar, yarısı 2030'a kadar tamamlanacak. 2050 ise yeni dünya düzeninin tam anlamıyla tamamlandığı bir zaman olacak. Eğer dur demezsek, durduramazsak bunlar yaşanacak.